Yerel yönetimlerdeki sözleşmeli personelin durumu. Ee, özellikle belediyelerde çalışan ve kadroya alınmaları konusunda e, uzun zamandır bir talep içerisinde olduğunu bildiğimiz personelin durumu. Çeşitli ortamlarda bu yasama yılının sonuna yetişeceğini ifade ettiğinizi biliyorum. Artık yavaş yavaş yasama yılının da sonuna geliyoruz. Süreçte şu anda tam olarak hangi noktadayız? Bu arkadaşlarımız için müjdeli bir haber verebilecek misiniz Sayın Bakanım?
Şimdi Özgür Bey, bu sorunuza gelince sözleşmeli personel, tabii e, belediyedeki sözleşmeli personelle ilgili seçim öncesinde Sayın Başbakanımızın sözü var.
Hı hı.
Diyor ki sizleri kadroya alacağız şeklinde bir e, sözünün olduğunu bize C D'den e, izlettiler.
Evet. Siz de zannediyorum e, Sayın Başbakan'a hatırlattınız bu sözünü.
Tabii tabii. Şimdi bu çünkü şundan dolayı seçimden önce iki yüz yedi bin civarında sözleşmeli personel kadroya alındı.
Doğru.
Ee, bu arada yerel yönetimlerdeki sözleşmeli personel on sekiz bin civarında.
Evet.
Onlar e, ifade edilmesine rağmen bu iki yüz yedi bin içerisinde yer almıyor. Böylece haklı olarak bir talep, bize de söz verdiğiniz talebini ben Sayın Başbakanımıza hatırlatınca sözümüz, hangi sözümüz yerde kaldı dedi Sayın Başbakanımız.
Evet.
Tabii ki e, bu yerine gelecektir dedi, getirin dedi, talimatını aldık. Yalnız burada diğer sözleşmeliler de var. Yani e, seksen bin sözleşmelinin yirmi bini yerel yönetimlerde, altmış bini diğer kurumlarda.
Diğer kurum ve kuruluşlarda çalışıyor.
Acaba bu bunları da birlikte kadroya alma durumu olabilir mi? Olmayacaksa yerel yönetimleri alalım diye bir çalışma yaptık. E, personel sistemimizi, statülerini birazdan netleştirici bir çalışma hazır. Sayın Başbakanımıza takdim edeceğiz. Büyük ihtimalle meclisin çalışması da size bilgi <laughs> olarak ben de vereyim. Temmuz'da da Türkiye Büyük Meclisi devam edecek.
Temmuz'da da devam edecek. Evet.
Dolayısıyla e, bu dönem içerisinde bu ve benzer düzenlemeleri e, meclisten, parlamentodan geçirmeyi düşünüyorum.
Geçirmek için var gücünüzle çalışacaksınız.
Evet.
Tabii bu arada e, yerel yönetimlerde çalışan bazı sözleşmeli personel kadroya alınacak diye acaba bazı yerel yönetimlerde e, sözleşmeli personel alımının e, bir an evvel arttırılması gibi istismara yol açabilecek bazı düzenlemeler geldi mi kulağınıza?
Şimdi Özgür Bey, bu istismarlara fırsat vermeyeceğiz. Yani vermeyeceğimizi bilmelerini istiyorum.
Hı hı.
Belki de bir tarih koyarız.
Hı hı.
O tarih e, diyelim iki bin yedi sözleşmenin alındığı tarih geçerli olabilir. Veya başka bir tarih, onu e, Bakanlar Kurulu'nda belirleriz ve ona göre hareket ederiz. Yani burada bir keyfi uygulamaya da zemin açmayız.
E, ifadenizden anladığım kadarıyla bu yirmi bin kişinin dışında kalan ve sayıları yaklaşık altmış bini bulan başka kurum ve kuruluşlarda çalışan sözleşmeli personelin kadroya alınması için de ek bir çalışma, ek bir e, gayretiniz var.
Evet. E şimdi şöyle, şöyle bir durum oluyor, eşitsizlik oluyor.
Öyle anlıyorum.
Diyor ki neden yerel yönetimleri alıyorsunuz da ben şu kurumda çalışırken beni almıyorsunuz talebi haklı bir taleptir.
Evet. Bizler kadroya alınamıyoruz diye. Evet.
Yani bundan dolayı biz e, bunun bütün yönleriyle çalışmasını tamamladık.
Alınacaksa seksen bin, alınmayacaksa söz verildiği için yerel yönetimlerde bunu kamuoyuyla e, paylaşacağız. Ama şu anda bu konuyla ilgili şu kadar sayıda insan alınsın diye yerel yönetimlerin dışında net bir görüş yok.
Ne, ne, net bir e, görüş yok.
Yerel yönetimler yalnız alınacak.
Yanıltmış da olmayalım vatandaşlarımızı diyorsunuz.
Yerel yönetimler alınacak yalnız.
Ama yerel yönetimlerin tamamı kadroya alınacak evet. Çalışanların e, bir kez daha sizin ağzınızdan bunun teyidini yurttaşlarımızla paylaşmış olalım.